Karanlık sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin. Çok koydu elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi, biz zaten soyuz olmadı ki biri. Olmasın istemem sahte sevgili, bir seni sevdim anlayamadım ki. Gözleri vardı beni benden alan, sözlerin vardı ya hiç tutulmayan. Onsuzken dayan yüreğim dayan, senin sevgin harbiden büyük yalan. Seninle evlilik hayali kurduk, İzmit'te mutlu bir yaşamı umduk. Her neyse ben ismine avunurum, şimdi ben çekip gidiyorum. Duydum ki ilk besteyi takmamışsın, sen benim aşkımı eve sanmışsın. Yüzüm yok ilk besteyi dinlemeye, senin sevgin.